Merhaba, ben Mahmut DELEN. Bugün Doktor Mücahit Gültekin'le sizin için algı yönetimi ve manipülasyon konulu bir video hazırlıyoruz. Bu video hocamın geniş çalışmalarından bir e, öz halinde olacak ki ayak vermek olsun bu çalışmaya ya da bu alana duyanlar kısa bir şey olacak. Normalde çok uzun bir konudur ama Mücahit Hocam'ın bu konuda daha uzun yaptığı ulusal kanallarda programlar var. Onların YouTube'da yine geniş halini bulabileceğiniz için burada kısa bir şekilde bunu geçmek istedik. Önce Mücahit Hocam'ı tanıtayım. Afyon'dan şu anda yayına katılıyor. Mücahit Gültekin, Kütahya Tavşanlılı. Yayımlanmış şu kitapları var. Algı Yönetimi ve Manipülasyon adlı bir kitabı, Psikolojik Tehlike adlı bir kitabı, Okul Öncesinde Duygu ve Davranış Sorunları adlı bir kitabı, Psikolojik Danışma Kuramları adlı bir kitabı var, yayımlanmış. Bunun yanında yayımlanmış diğer makalelerine de yine ulaşabilirsiniz. Doktor Mücahit Gültekin'le bizim tanışıklığımızla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Hocamdan da müsaade aldım o konuda. Bundan takribi on yıl önce hocam Bursa'da ikamet ederken Vicdan Hareketi Derneği'ni ilk kurduğumuz zamanlarda hocamı Tokat'a davet ettik. Çünkü bilim dünyasında aykırı sesleri bulmaya çalışıyorduk. Ee, davet ettik. Hocam önce e, dedik biz biletlerinizi alalım. Sizden, siz bizden ne istersiniz? Kitaplarınızı satabiliriz burada filan. Hiçbir şeye gerek yok dedi. Sonra biletleri almak için davrandığımız zaman hocam dedi ki siz de kendi emeklerinizle ve maddiyatınızla bir şeyler yapıyorsunuz. E, biz de ilmimizi paylaşmaya geliyorsak biz de bir şeyler yapmalıyız demiş ve kendi biletlerini aldığını gidiş dönüşünü Bursa'dan o zaman Tokat'a gördük ve çok şaşırmıştık işin esası, çünkü çok büyük beklentileri olanlar oluyor gönüllü hareketlerde. Bu konuda Mücahit Hocam'ı o günden beri o davranışıyla zaten e, ayrıca takip etme isteği bizde uyanmıştı. Sonra kardan yolların kapandığı bir zamanda Bursa'dan geldi ama Tokat'ta insanlar evlerinden çıkamamıştı. E, çok küçük e, bir topluluğa, az bir katılımla sunumunu yapmıştı ama bunda da bizim mahcubiyetimizi gidermek için ben görevimi yaptım, geldim, e, doğa şartları dedi. Böyle güzel bir anımız vardı hocamla. Onu da size paylaşmak istedim. Çünkü bu zamanda böyle örnekliklere ihtiyacımız var. Yüzüne övmek e, belki pek hoş değil ama e, bu, bunu anlatmak istedim size. Hocam merhaba.
Merhabalar Mahmut Hocam.
E, kısa tutmaya çalışacağımızı söyledim ama yine girizgahım benim her zaman uzun oldu.
Ee,
E, hocam algı yönetim ve manipülasyon konusuna geçmeden önce yine sizle ilgili küçük bir e, bilgiyi paylaşayım.
eyvallah.
E, Mücahit Gültekin'in e, Psikoloji camiası içerisinde benim kendi yaptığım araştırmalardan gördüğüm kadarıyla e, alışılagelmedik şeyleri söyleyen e, bir ilim adamı. Bununla ilgili e, mesela Erol Gökhan'ın Algı Yönetimi ve Manipülasyon kitabı ile ilgili hem sitayişlerini içeren hem de tenkitlerini içeren bir yazısını okudum. Yeni Şafak gazetesinde çıkmış. E, orada e, hem övmüş hem de biraz e, bazı yerleri sanki istihza etmiş gibi geldi bana. Onun yanında <clears throat> öğrencilerinin ara, kendi arasında konuşmasında çok e, kızdığını söylediği Ekşi Sözlük'teki yazıları, yazılarından yola çıkarak söylüyorum. E, bir hoca imiş, öyle söyleniyor. E, önce sizin bilime bakışınızla birkaç cümleyle alabilir miyim? Özellikle psikoloji bilimine bakışınızı hocam.
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum üstadım. Ee, kulaklığımdan benim ses geliyor. Ben şöyle çıkartayım. Ee, davet ettiğin için teşekkür ediyorum. Şimdi benim e, alanım e, psikoloji.
Beni susturmanın iyi bir yöntemi hocam, duymuyorsunuz.
Psikoloji e, kültüre, değerlere e, bağlı bir bilim. Ve e, Türkiye'deki psikoloji e, literatürünün büyük bir kısmını Amerikan psikolojisi oluşturuyor. Batı psikolojisi oluşturuyor. Dolayısıyla e, oradan aktarılan e, psikoloji literatürünün, psikoloji bilgisinin bizim yaşadığımız gerçekle, sosyolojik gerçeklikle, tarihsel gerçeklikle, psikolojik gerçeklikle kopukluklar olduğunu, boşluklar olduğunu, hatta zaman zaman çatışmalar olduğunun altını çizmek gerekiyor. Dolayısıyla psikoloji alanında olaya ezbere bakmayan, sadece aktarıma dayalı olarak kendi görevini yapmayan bütün bilim adamlarının aslında ben bir içsel bir gerilim yaşayacağını, yaşaması, yani böyle bir gerilimi hissedeceğini düşünüyorum. Çünkü yaşadığımız toplum, kültür, değerler, medeniyet, bizim toplumsal kolektif hafızamız batıdan aktarılan sadece psikolojide değil, sosyolojide ya da sosyal bilimin diğer alanlarında da böyle bu. Böyle bir gerilimi hissettiğini, hissedeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla belki o aykırı kelimesi bu boşluğu doldurmak, bu boşluğu kapatmak, bu gerilimden bir çıkış yolu aramanın da bir yansıması olarak belki görülebilir. Tabii burada şunu da söylemek istemiyorum. Yani bütün bilimlerde ister doğudan ister batıdan gelsin bize katkı sağlayan pek çok bilgi var, pek çok veri var. Bizim faydalandığımız, bizi geliştiren. Ama psikoloji bilimine karşı benim genel bakışım e, tefrik edici, ayırt edici bir perspektife sahip olmamız gerektiğini e, düşünüyorum. Sonuçta çünkü e, Batı'nın kendi tarihsel ve kültürel koşulları içerisinde oluşmuş bir bilim bu.
Yani e, bireyci, başarı merkezli, rekabetçi, e, değerlere dayanan ve bu değerleri yücelten bir e, bilimden bahsediyoruz. Bizim buraya geldiğimizde, Türkiye'ye geldiğimizde, bu coğrafyaya geldiğimizde e, bunların e, tamamen yadsınmadığı ama daha kolektivist, daha dayanışmacı, daha e, ahlaki değerleri e, önemseyen, rekabetten, e, kazanmaktan daha çok e, dayanışmayı, e, paylaşmayı önemseyen e, bir kültürün, bir tarihin olduğunu görüyoruz. Böyle bir e, çatışmanın olması da e, kaçınılmaz. Dolayısıyla e, bu e, belki de e, başta bahsettiğim bu gerilimin, bu arayışında bir sonucu olarak yansıyor. Bunu söyleyebiliriz.
Evet. Ee, yani sizin bakış açınıza göre e, psikoloji bilimini sosyolojiden ayıramayız, kültürden ayıramayız bakarken.
Evet, tabii ki. Tabii ki.
Peki e, konuya yavaş yavaş girersek algı yönetimi ve manipülasyon. Hep şöyle bir şey duyuyoruz artık. Algıyı çok iyi yönetiyor. Yani medyada, siyasette bunu duyuyoruz. Yani bu algı kendiliğinden gitmeyecek bir şey midir? Bunu yönetmemiz mi lazım? Bu algı yönetimi nedir de yani niye yapılır?
Ee, şimdi e, öncelikle algı yönetimi, e, şunun altını çizmek isterim. E, algı yönetimi ve manipülasyon kavramı e, savaşa ait. Uzmanlar savaşı ikiye ayırıyor. Klasik savaş ve psikolojik savaş iki ana kategoriye ayırıyorlar. Ve algı yönetimi ve manipülasyon psikolojik savaşın altında yer alan bir kavram. Ve resmi tanımını da Amerikan Savunma Bakanlığı yapmış. Yani e, Pentagon yapmış. Bu da şu demek, e, bu kavram e, dünyayı savaş perspektifinden gören, e, dünyayı e, harp e, kavramlarıyla değerlendiren bir perspektifin. Şimdi niye böyle? Çünkü güç merkezi, kontrol merkezi, rekabet merkezi, hırs merkezi, sömürgeci bir dünyada yaşıyor. Dolayısıyla e, adamların düşündüğü şey şu: ben hem kendi halkları için hem de dünyanın diğer halkları için ben e, diğer toplumlarla ve kendi toplumu, kendi toplumumla, kendi kontrol ettiğim toplumla ilişkiye geçtiğimde onları kendi çıkarlarım doğrultusunda nasıl ikna ederim? Nasıl onları davranmaya yöneltirim? Temel anlamda sorduğu soru bu ve algı yönetimi ve manipülasyonun da aslında temel dinamiğini bu kavram oluşturuyor. Burada ilginç bir şey daha söyleyeyim. Ee, algı yönetimi ve manipülasyon konusunda çalışan uzmanlar Bu kavramın e, daha çok demokratik toplumlarda geçerli olduğunu ya da demokratik toplumlarda algı yönetimi ve manipülasyona daha fazla ihtiyaç duyulduğunu, otoriter ve e, totaliter toplumlardan daha ziyade demokratik toplumlarda algı yönetimi yapılıyor. Neden? Çünkü
Yani halk, halk ikna olmasa ne olacak yani? Değil mi orada?
e, üstadım ben kulaklığı çıkardığım için senin cümleni anlayamadım.
Tamam.
Pardon.
Yani halk ikna olmasa ne olacak diğer toplumlarda? Mesele o yani.
Ha, tabii çünkü otoriter toplumlarda halkın rızasını alma ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Ama demokratik toplumlarda onların görüşleri önemli. Halkın görüşleri önemli olduğu için halkın görüşünü manipüle etmek de önemli. Halkın algılarını yönetmek de önemli.
Evet.
Yani siz onu hı
Peki, peki hocam bu, bu işin bir kuralı var mı? Yani şöyle yapılır diye bir reçetesi var mı bu işin?
yani e, ş, tabii ki var. E, algı yönetiminde manipülasyonun dayandığı kurallar var, ilkeler var. E, fakat bu kuralları ve ilkeleri dondurmamız ve sabitlememiz çok doğru olmaz. Sürekli güncelleniyor. Ama e, tarih boyunca algı yönetimi ve manipülatif e, manipülasyon yapan bütün merkezlerin vazgeçemeyeceği bazı kurallar var. Yani bunlara yenileri eklenebilir belki ama e, kaçınılmaz olarak e, uyulması gereken kurallar var. Ben bunlardan on iki tanesini e, kitapta anlattım. Ama dediğim gibi bunlarla sınırlı e, değildir. Yani algı yönetimi manipülasyon teknikleri, yöntemleri, kuralları sürekli geliştiriliyor. Dolayısıyla sürekli güncelleniyor. İki tanesine değineyim, değineyim burada. Ee, bana göre de e, yani öznel bir yargı. Yani böyle bir şey, e, nesnel bir şeye dayanarak söylemiyorum bunu. En önemli kural amacın gizlenmesi ve algıları yönetilecek, manipüle edilecek kitle için, kişi, grup ya da kitle için sahte bir amaç üretir. Mesela bu olmadan algı yönetimi ve manipülasyonu gerçekleştiremez. Yani siz e, kendi bir amacınız olacak. Bu amacı gizli tutmanız gerekiyor. Ama manipüle edeceğiniz kişi, grup ya da kitle içinde bunlar için de ayrıca bir amaç icat etmeniz. Bunların önüne ayrıca bir amaç. Neden? Çünkü onlar için var ettiğiniz amaca yürüdüklerini zannederken, o amaç doğru, doğrultusunda davrandıklarını zannederken aslında benim kendi ajandamda var olan amaca doğru hareket etmiş oluyorum. Algı yönetiminin temel kavramı aslında yalandır ya da kandırmak. Fakat bu e, kaliteli bir yalan, işlenmiş bir yalan, daha nitelikli bir yalan. E, o yüzden mesela e, insanlara eğer bir yeri işgal edecekseniz ya oranın enerji yollarına e, çökmek istiyorum diyemezsiniz. Bunları böyle ikna edemezsiniz. Ne demeniz lazım? Demokrasi götüreceğiz demeniz.
Oraya sağlık götüreceğiz, uygarlık götüreceğiz, medeniyet götüreceğiz falan demeniz lazım.
Peki. Hı hı. Peki hocam şuraya bağlamanızı rica edeyim. Ben bu arada kontrolü kaybettim. Söz alarak giriyorum ama. <laughs> Şimdi e, şuradan bir soru sormak istiyorum hocam.
Estağfurullah, buyurun hocam.
E, bunu yalanı söylediler. E, buna o anda inanmak isteyenler inandı. Peki yalan olduğu ortaya çıktı bir süre sonra. Halkın tepkisi buna ne oluyor? Psikolojisi ne oluyor? Bununla birlikte günümüzdeki bunun örneklerine geçebiliriz hocam. Yani sonrasında mesela bu yalan söyleniyor, bu ortaya çıkıyor yalan olduğu ve sonra ne oluyor halkın tepkisi?
E, bu önemli bir soru. E, bence kritik bir soru. E, hem örneklerle de açıklayabileceğimiz bir soru. E, ama ondan önce e, bir kurala daha değinmek isterim. O da çünkü çok önemli. Yani amacın gizlenmesi kuralına değindim. Bir de e, duygulara hitap etmek. A, akla değil de, mantığa değil de duygulara hitap etmek, duyguları esas almak kuralı var. E, bu çok önemli. Çünkü insanlar duyguları kabardığında, duygu merkezli hareket ettiklerinde sağlıklı düşünemiyor. Bu bilimsel bir şey. Yani bunun vaktimiz olsa biyolojik açıklamasını da yapabiliriz. Dolayısıyla algı yönetimi ve manipülasyona maruz kalmamak için her zaman e, duyguların aklın kontrolünde olması gerekiyor. Yani direnmek isteyenler için, manipülasyona direnmek isteyenler için de bu bir e, manipüle etmek isteyenler için kural duyguların daha yoğunlaştırılması ve duygulara hitap. Mesela buna çok basit bir örnek vereyim. Soğuk Savaş elli beş yıl boyunca sürdü ve temel rasyonelitesi, temel dinamiği komünizm korkusu. Yani biz Kore'ye niçin savaşmaya gittik? Komünizm korkusu. Komünizm, yani nesnel gerçekliğin olması önemli değil. Ee, algı yönetimi dememizin sebebi de o zaten. Henry Kissinger diye bir adam, Amerikan dış politikasının mimarı. Bu adam diyor ki bir şeyin gerçek olup olmaması e, önemli değildir. Bunun diyor gerçek olarak algılanması önemli. Yani algı yönetimi dışsal gerçeklikle değil, o gerçekliğin bizim tarafımızdan nasıl muhakeme edildiği, nasıl muhasebe edildiğiyle, nasıl yorumlandığıyla ilgilenir. O yüzden e, duygular öne çıktığında bu muhasebe, bu muhakeme zayıflıyor. E, mesela ta adamlar bunu bin dokuz yüz yirmi yedi yılında e, söylüyor. John Benson diye bir adam var. Reklamcılar Birliği Başkanı. Diyor ki ya diyor insanların biz mantığına hitap etmemeliyiz. Duygularına hitap edersek daha iyi kazanırız. Daha fazla kazanırız. Güdülerine hitap etmemiz lazım. O yüzden e, bizim Buna karşı direnebilmemiz, direnebilmemiz de ancak duygularımızı kontrol etmemizle mümkündür. Aslında Kur'an da buna çok ilginç atıflarda bulunuyor. Mesela der ki şeytan sizi fakirlikle korkutur, gelecekle korkutur. Bir başka ayette e, öfkeniz sizi adaletsizlik yapmaya itmesin der. Bir başka ayette merhametiniz hadleri uygulamaya engel olmasın. Bakın bu üçünde de korkmayın demez, merhamet etmeyin demez, öfkelenmeyin demez. Ama bu duygular sizi yanlışa yöneltmesin, adaleti yerine getirmenizi engellemesin, bir başkasına adaletsizlik yapmanıza sebep olmasın. Yani özetle bunları kontrol edin der. Ama manipülatörler ise tam tersine bunları sürekli ateşlemeye, bunları sürekli tahrik etmeye çalışır. Şimdi örneklere geçecek olursak e, Mahmut Hocam, e, algı yönetimi ve manipülasyona ilişkin dağlar kadar örnek verebilirim. Eğitimden, sağlıktan, ekonomiden, hukuktan, bilimden, medyadan. Parantez içinde hemen şunu söyleyeyim. E, algı yönetimi ve manipülasyonun böyle bir yaygın kanı var. E, daha çok medyada e, yapıldığı zannediliyor. Yani medyanın yaptığı zannediliyor. Ben buna çok katılmıyorum. Çünkü evet medyada yapılıyor, medyada yaygın bir şekilde yapılıyor. Ama medyadaki manipülasyon örneğin bilimdeki manipülasyona göre daha az etkili. Ya da daha... Ee, şimdi ikinci örnek e, ulusal ölçekte yaşadığımız e, bir örnek. E, biz iki bin on altı yılında Çiftlik Bank olayı yaşadık. Zamanlama çok önemli ama. Çünkü Çiftlik Bank iki bin on altının Ağustos ayında kuruldu. Ve adam bir buçuk yıl içerisinde Mahmut Hocam beş yüz bin üyeye ulaştı. beş yüz bin üyeye ulaştı ve e, bunların içerisinden yetmiş sekiz bin kişiden beş yüz on bir milyon T L yeni parayla topladı ve bunların yüz on bin küsur T L'sini adam cebellezi yapıp Türkiye'den kaçtı. Şimdi buradan dikkatini çekeceğim bir şey var. Biz Çiftlik Bank olayını FETÖ hadisesinden sonra yaşadık. Temmuz ayında tarihimizin belki en ciddi, en kitlesel, en kanlı manipülasyonlarından, algı yönetimlerinden birisine sahne oldu Türkiye. Kitlesel ölçekte. Ve bir ay geçtikten sonra yine kitlesel ölçekte bir aldatılma, bir kandırılma, bir manipülasyon hadisesi. Çiftlik Bank olayının kritik noktası budur. Ve ben Çiftlik Bank'la ilgili bir çalışma yaptım, yayınladım bir makale şeklinde. Çiftlik Bank olayının en kritik noktası şu. Yerli, milli ve İslami dil kullanmıştır.
Mehmet Akif mesela, ben onların e, şu anda herhalde yayında yok. Ben onların e, işte Facebook sayfalarını, Twitter sayfalarını falan takip edip oradan bir analiz yapmıştım. İşte Kudüs'le ilgili paylaşımlar, Mehmet Akif'le ilgili paylaşımlar, işte dış güçler bizi istemiyor, Batı bizi kıskanıyor falan böyle bir söylemin içerisine e, yedirilerek o e, şey e, şirket e, üye topluluğu. Dolayısıyla e, tabii ki burada bugünkü konuşmamız içerisinde şunu, şu bölümü konuşmuyoruz. Bir de kandırılan kitlenin, algıları yönetilen kitlenin zaafları var. Yani tamam, algı yönetmenlerinin dayandığı kurallar var ama aslında bütün kurallar bizim zaaflarımız üzerine inşa ediliyor. Mesela Çiftlik Bank olayında e, kolay yoldan, kolay yoldan zengin olmak, kolay yoldan kazanmak ve hamasi duyguların e, kontrol edilememesi, e, işte aklın daha geri plana itilmesi gibi zaaflar söz konusu. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. E, algı yönetmenleri ve manipülatörlerin e, gerçek bir gücü yoktur. Güçlerini, temelde güçlerini algılarını yönetmek istedikleri kişilerin, kitlelerin, kişilerin, grupların ya da kitlelerin zaaflarından alırlar. İhtiyaçlarından alırlar. O yüzden insan bir şeye ne kadar çok bağımlılık duyuyor ise, dünyevi anlamda, ne kadar dünyevi anlamda zaafları var ise, algıları yönetilmeye, manipüle edilmeye de o kadar yatkın demek. Bu yüzden aslında iki temel şey var burada. Bir, e, bu nefsani zaafların, duygusal zaafların kontrol edilmesi, irade. İkincisi de eleştirel düşünme becerilerinin geliştirilmesi gerekiyor. Algı yönetmenleri ve manipülatörlere karşı direnebilmek için.
Hocam teşekkür ederim. Bu Çiftlik Bank'la ilgili ayrı bir program yapalım o zaman.
Eyvallah.
Mümkünse.
İnşallah. Yani Çiftlik Bank olayından çünkü çıkarı, biz onu da çok iyi konuşmadık.
Teşekkür ederim hocam.
Çiftlik Bank olayından çıkaracağımız çok ders var çünkü.
Evet, evet onu konuşsak güzel olur hakikaten başka bir programda. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Davet ettiğiniz
Ee, epey zorlu bir yayın oldu yine internet yapısıyla ilgili. Ee, ama dilerim e, faydalı olmuştur.
için.
Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.